Park Bo Gum ve Kim Yoo Jung hayranlarını şoke eden bir adım attı. İstanbul'un büyüleyici atmosferinde, Boğaz'ın kıyısında yer alan görkemli Çırağan Palace Kempinski'de düzenlenen sürpriz bir basın toplantısında, çift uzun süredir konuşulan söylentilere noktayı koyarak düğün fotoğraflarını açıkladı. Yıllardır ekranlarda birlikte rol almış, romantik anlara imza atmış bu iki yıldızın gerçek hayatta da kalplerini birleştirmesi zaten büyük bir olayken, hamilelik iddialarının gölgesinde gelen bu açıklama magazin gündemine adeta bomba gibi düştü. Görkemli sarayın tarihi salonlarından birinde, varaklı tavanların altında flaşlar patlarken, Park Bo Gum şık siyah smokiniyle kameraların karşısına geçti. Yanında zarif beyaz bir gelinlik içinde göz kamaştıran Kim Yoo Jung vardı. Basın mensupları nefeslerini tutmuştu. Çünkü haftalardır sosyal medyada dolaşan söylentiler, özellikle Kim Yoo Jung'un geniş elbiseler giymesiyle başlayan hamilelik iddiaları, hayranları ikiye bölmüştü. Kimileri çiftin evlilik öncesi bebek haberiyle sürpriz yapacağını düşünürken, kimileri bunun sadece medya oyunu olduğunu savunuyordu. İstanbul'daki bu sahne ise tüm tartışmaları doruk noktasına taşıdı. Çiftin açıkladığı düğün fotoğrafları, İstanbul'un ikonik mekanlarında çekilmişti. Bir karede, Galata Kulesi'nin önünde el ele gülümserken görülüyorlardı. Başka bir karede ise Boğaz Köprüsü arka planda ışıl ışıl parlıyor. Park Bo Gum ve Kim Yoo Jung mutlulukla birbirlerine bakıyordu. Fotoğraflar sadece bir düğün anısı değil, aynı zamanda uluslararası bir aşk masalının kanıtı gibiydi. "Sevdamızın sınırı yok" cümlesiyle paylaşılan kareler, dakikalar içinde Twitter'ın dünya gündemine girdi. Ancak basın toplantısında en çok merak edilen konu hala hamilelik söylentileriydi. Park Bo Gum mikrofonu eline alıp ciddi bir ses tonuyla, "Hayır, söylentiler doğru değil. Yoo Jung hamile değil. Biz bu evliliği kalbimizdeki sevgi için yaptık. Sus iddialara kulak asmadık" dedi. Kim Yoo Jung ise gözleri dolarak "Hakkımızda çıkan dedikodular kalbimi kırdı ama bugün burada yan yana duruyor olmamız, her şeyin cevabı" diye ekledi. Basını bu sözleri manşetlere taşıdı. İstanbul'da aşk itirafı başlığıyla çıkan haberler, çiftin neden özellikle İstanbul'u seçtiğini sorgulamaya başladı. Dedikodulara göre, Park Bo Gum ve Kim Yoo Jung gizlice buraya defalarca gelmiş ve Boğaz'ın romantizmine aşık olmuştu. İstanbul'un tarih kokan sokakları, iki yıldız için saklı bir aşk sahnesine dönüşmüştü. Hayranların tepkisi ise adeta fırtına gibiydi. Kore'de genç hayranlar sokaklarda pankart açarak çiftin mutluluğunu kutladı. Japonya'da televizyon kanalları gelişmeyi Asya'nın yeni imparatorluk aşkı diye duyurdu. Türkiye'de ise sosyal medyada İstanbul onların aşkına şahit etiketi trend oldu. Ancak herkes mutlu değildi. Bazıları hamilelik söylentilerini böyle örtbas ediyorlar diyerek kuşkularını dile getirdi. Bütün bunların ortasında İstanbul'un tarihi atmosferi, adeta bu aşkın fonu haline geldi. Çırağan Palace'ın mermer koridorları, Topkapı Sarayı'nın ihtişamı ve Ayasofya'nın gölgesi altında dolaşan çiftin düğün fotoğrafları, sadece bir magazin haberi değil, zamanda kültürler arası bir buluşma oldu. Bu fotoğraflar, Kore ve Türkiye arasında yeni bir köprü gibi algılandı. Ama bu hikaye burada bitmiyordu. İstanbul'da başlayan düğün masalı, çiftin yıllardır gizlenen aşk yolculuğunu da gözler önüne seriyordu. Ve basın toplantısı sona ererken herkes aynı soruyu sordu. Bu evliliğin ardında başka sırlar da var mı? İstanbul'daki sürpriz düğün fotoğrafı açıklamasının ardından, Park Bo Gum ve Kim Yoo Jung'un aşk hikayesi yeniden gündemin merkezine oturdu. Çiftin tanışıklığı, yıllar önce ekranlarda başlayan bir yolculuğa dayanıyordu. Moonlight Driven Backroods dizisinde sergiledikleri uyum, hayranlar tarafından sıkça ekrandaki kimya gerçek mi sorusuyla tartışılmıştı. O dönemden beri paparazziler ikiliyi defalarca yakalamış, gizli buluşmalar ve akşam yemekleri fotoğraflanmıştı. Ancak taraflar hep sessiz kalmayı tercih etmişti. İstanbul'daki bu büyük açıklama, aslında yıllardır saklanan sırların doğrulanmasıydı. Hamilelik söylentileri ise çiftin bu büyük adımı gölgelemekle tehdit etmişti. Özellikle Kore medyasında çıkan Kim Yoo Jung anne olmaya hazırlanıyor başlıklı yazılar, sosyal medyada dalga dalga yayıldı. Hayranlar arasında büyük tartışmalar yaşandı. Kimileri evlilikten önce bebek fikrini desteklerken, kimileri bunun kariyerleri için yıkıcı olacağını iddia etti. İstanbul'daki basın toplantısında yapılan yalanlama, bu söylentilere nokta koydu. Ancak kimse unutmadı. Dedikodular hala bir gölge gibi çiftin peşindeydi. Çiftin İstanbul'u seçmesinin ardında daha derin bir anlam vardı. Park Bo Gum konuşmasında, "Burası bizim için özel bir yer. Boğaz'ın ışıkları altında yürüdüğümüzde kalplerimiz daha hızlı atıyor. Bu şehir bize gizlilik ve huzur verdi" dedi. Kim Yoo Jung ise "İstanbul bizim sırrımızdı. Şimdi artık bu sırrı tüm dünyayla paylaşıyoruz" sözleriyle duygulandırdı. Fotoğraf karelerinde kapalı çarşının renkli atmosferi, Ortaköy Camii'nin ihtişamı ve Galata Köprüsü'ndeki gün batımı da yer alıyordu. Ancak gelecekle ilgili sorular da havada asılı kaldı. Çiftin evliliği kariyerlerini nasıl etkileyecekti? Park Bo Gum'un askerden döndükten sonra aldığı büyük projeler, Kim Yoo Jung'un yeni dizi anlaşmaları. Hepsi bu evlilikten sonra nasıl şekillenecekti? Reklam şirketleri bu birlikteliği altın çift olarak pazarlamaya hazırlanırken, bazı yapımcıların hamilelik söylentilerinin etkisi nedeniyle tereddüt ettiği iddia edildi. Bütün bu karmaşa içinde İstanbul'un büyüsü gerçekliğini kanıtlar gibiydi. Basın toplantısından sonra çift, Boğaz'da özel bir tekne turuna çıktı. Fotoğrafçılar onları yakalayamadı ama sosyal medyaya sızan birkaç karede, Park Bo Gum'un Kim Yoo Jung'un ellerini sımsıkı tuttuğu görüldü. Bu görüntüler, söylentilerden güçlü bir sevgi mesajı olarak yorumlandı. Hayranlar şimdiden Seul'de resmi bir düğün töreni olacak mı Diye sormaya başladı. Kimileri İstanbul'daki bu açıklamanın sadece bir başlangıç olduğunu, asıl görkemli düğünün Kore'de düzenleneceğini düşünüyor. Ancak kesin olan bir şey var. Park Bo Gum ve Kim Yoo Jung, sadece Kore'de değil, tüm Asya'da aşkın yeni sembolü haline geldi. Sonunda İstanbul'da açıklanan düğün fotoğrafları, hamilelik söylentilerini susturmakla kalmadı. Zamanda bu aşkı tarihe kazıdı. İki yıldız, hem aşklarını hem de cesaretlerini dünyaya ilan etti. Ve şimdi herkes aynı soruyu soruyor. Bu evlilik, uzun yıllar sürecek mutlu bir aileye mi dönüşecek, yoksa yeni bir fırtınanın başlangıcı mı olacak? Zaman gösterecek. Ama şimdilik, İstanbul'un ışıkları altında çekilen o fotoğraflar, milyonların kalbine kazınmış.